Türkiye Sağlıklı Kentler Birliği tarafından düzenlenen İklim Krizine Karşı Kentsel Adaptasyon Konferansı Denizli'de yapıldı. Konferansta iklim krizine karşı atılacak yerel adımlar masaya yatırıldı.
Ve iki oturumdan oluşacak.
İklim krizine karşı yerel ölçekte atılacak adımlar Denizli'de düzenlenen İklim Krizine Karşı Kentsel Adaptasyon Konferansı'nda ele alındı. Türkiye Sağlıklı Kentler Birliği'nin düzenlediği konferansta belediyelere iklim krizine karşı kurumsal organizasyonlarını tamamlamaları ve acil eylem planı oluşturmaları çağrısı yapıldı.
Bu şehirleri emanet aldık ve bu emanetleri bir gün evlatlarımıza, geleceğimize devredeceğiz. Şehrin sakini gibi değil, şehrin sahibi gibi, sahibi gibi hareket etmekte fayda var.
İklim krizinin en büyük nedenlerinden birinin kentler olduğunu vurgulayan uzmanlar, iklim krizine karşı gıda stratejisi belgesi oluşturulması gerektiğinin de altını çizdi.
Özellikle enerji kaynaklı karbon ayak izinin belirlenmesi ve bunun envanterinin çıkartılması büyük önem taşımaktadır. Çünkü ölçemediğiniz bir süreci yönetemezsiniz.
Gıda Strateji Belgesi ile birlikte kentlerimizin küçük ama etkili olabilecek tarım alanlarını, boşluklarını gıda üretimi için kullanmalılar. Kent bostanlarıyla oluşturulan yeni nesil parklarla bu üretime katkıda bulunmalılar.